Herkese merhabalar. İki Kombi'den Nursevin ben. Bugün sizlere yeni üretmiş olduğumuz radyan petekten bahsedeceğim. Ürünümüz elliye yetmiş ölçülerinde susuz çalışmaktadır. İki kademeli. Buradan yedi yüz elli watt, buradan yedi yüz elli watt, toplam bin beş yüz watt elektrik harcar. Ürünümüz iç rezistansından ısı boyası uygulanmıştır. Şu şekilde gösterecek olursak ısısına bakalım. Şöyle pik koduna bakarsak yüz elli yedi. Ürünümüz yalıtımlı bir evde iki buçuk kilowatt, yalıtımsız bir evde ise beş kilowatt günlük tüketime sahiptir. Yani T L bazına vurursak yedi buçuk T L ile on beş T L arası bir tüketim harcar. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeniliklerle sizlerin karşısında olacağız.